Şimdiye kadar sorunları konuştuk. Biraz da çözümlere bakmak lazım. Şimdi maddi kaynak konusunda ciddi bir sorunu var medyanın günümüzde. Peki bunu çözebilmek için mesela para nereden gelebilir? Yani şunlardan mesela destek alsak olur. Mesela devletten destek alabilir miyiz? Veya uluslararası kurumlardan, büyükelçiliklerden ya da uluslararası kuruluşlardan, STK'lardan destek alabilir miyiz? Hayırseverlerden bir zengin bize bir para verse mesela olmaz mı? Veya doğrudan o kurumumuza mı gitmemiz lazım? Bunların çoğunu zaten konuşacağız ama mesela şu devlet meselesine bir değinmek istiyorum. Kamu yayıncılığı elzem. BBC gibi, NPR gibi dünyada önemli örnekleri de var. Ama Türkiye'de şu anda kamu yayıncılığının nerede olduğu ortada. Ayrıca sizler münferit girişimlerinizde ya da hali hazırda yayın yapan girişimlerinizde devletten alabileceğiniz destek Basın İlan Kurumu'nun verdiği destekler. Bunun özellikle yerelde belli bir anlama geldiğini biliyorum ama bir yandan da bir bağımlılık ilişkisi yarattığı ve öldürmese de süründürdüğünü düşünüyorum. Bu sebepten alabiliyorsanız elbette alın ama sadece buna dayanmak kesinlikle paraşütsüz uçaktan atlamaya benziyor. O sebepten biz diğerlerine biraz odaklanmak durumundayız. Bütün bu sunum sırasında, bütün bu eğitim sırasında hep aklımızda tutmamız gereken şey şu. Son tahlilde evet, biz burada nasıl para kazanabiliriz, bu kurumu nasıl ayakta tutabiliriz, saygın bir şekilde mesleğimizi nasıl yerine getirebiliriz, bundan bahsediyoruz. Ama bu demek değildir ki biz artık gazeteci değiliz, biz artık iş insanı olduk. Hayır. Gazeteciliğe aynen devam edebilmek, istediğimiz şekilde, istediğimiz gazeteciliği yapabilmek için konuşuyoruz bütün bunları. Bu sebepten bizim önümüzdeki en önemli sorunsal, finansal olarak ayakta kalabilen bir kurum inşa ederken güvenilir, saygın ve bağımsız gazetecilik pratiklerinden de ödün vermemek. Zaten bunu yapabilmek için düşünüyoruz. Peki burada önümüzdeki temel sorular neler? 3 tane sorumuz var. İlki şu, sorunu biliyoruz, konuştuk. Kim çözecek? Bu sorunu kim çözecek? Genelde bizde özellikle yerele gittiğimizde eğitimlerde veya insanlarla karşılaştığımızda hep şöyle bir soru geliyor. Devletin bir şey yapması lazım. Yani devlet bir şey yapabilir mi, yapamaz mı bunu bilmiyorum. Ama göklerden bir çözüm inene kadar öncelikle gazetecilerin kendilerinin bir şey yapmaya çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu sebepten ikinci sorum şu, çözümde gazetecilerin rolü var mı? Ve son olarak da gazeteciler, tırnak içinde söylüyorum, girişimci veya iş insanı olabilir mi?
Çözüm nerede? Bir düşünelim bakalım. Çok iyi bir söz var Lewis Carroll'ın. Nereye gitmek istediğini bilmiyorsan hangi yoldan gideceğin fark etmez. Bu ne manaya geliyor? Birçok haber kurumunda gözlemlediğimiz şöyle bir şey var. Tweetler atılıyor, haberler giriliyor ve gün bittiğinde iyi bir iş mi yaptık, kötü bir iş mi yaptık bilemiyoruz. Neden? Biz nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Arabamız bazen hızlı gidiyor, bazen yavaş gidiyor. Bazen sağa dönüyoruz, bazen sola dönüyoruz ama bu araba nereye gidiyor? Sabah çıkarken ben akşam nerede olmak istiyordum? Bunu bilmiyorum. Bilmediğim için de akşam olduğunda yorulmuşum, benzinim bitmiş. Hani bütün gündür de yoldayım ama vardığım yer iyi bir yer mi kötü bir yer mi bilemiyorum. Çünkü zaten nereye gitmek istediğimi bilmiyordum. Siz nereye gideceğinizi bilmiyorsanız bütün yollar birbirinden daha iyi ya da daha kötü değildir. Hepsi aynıdır. O sebepten en başta bizim şu 5 maddeyi netleştirmemiz gerekiyor. Önem sırasıyla söyleyelim. Öncelikle misyon, yani biz kimiz ve ne yapıyoruz? Sonra hedef, nereye gitmek istiyoruz? Strateji, gideceğimiz ana yol ne? Taktik, bu ana yol üzerinde ara yolların hangilerini döneceğiz? Araçlar, giderken aracımız ne olacak, hangi benzincide duracağız ve yola kimlerle çıkacağız? Bunları açalım isterseniz. Şimdi misyon. Bu arada bu terminolojileri kullanırken gazeteciler genelde böyle bir dirençle karşılaşabiliyoruz. Bunlar işletme tabirleri, bunlar çok business, işte plaza, beyaz yakalı. Hayır. Zaten önemli olan farklı disiplinlerden bizim de kavramları alabilmemiz, vizyonları alabilmemiz, belli bir zihin yapısını alabilmemiz. Misyondan şimdi ilerlemek istiyorum. Bu arada şunu unutmayalım. Bu terminolojinin tamamı esasında askeri kavramlardan gelir ve iş dünyası bunu oradan almıştır. Biz tekrar benzer şekilde bu terminolojiyi alıyoruz. Misyon. Biz neden gazetecilik yapıyoruz? En başta bunu bilmemiz lazım. Çünkü para vesaire şu bu ama para kazanabileceğiniz başka bir sürü alan var. Ama siz bunları değil gazetecilik yapmayı tercih ettiniz. O yüzden bunu unutmamamız gerekiyor. Yani bazen bununla çeliştiğiniz yerler göreceksiniz. Mesela reklam konuşurken buraya geleceğiz. Önünüze öyle gelir alternatifleri çıkacak ki tamam bunu yaparsanız para kazanabilirsiniz ama o noktada artık gerçek anlamda sizin istediğiniz anlamda gazetecilik yapmıyor olacaksınız. O sebepten en başta kırmızı bir çizgi çekmek gerekiyor ve demeniz lazım ki ben şu amaçla gazetecilik yapıyorum ve benim gazetecilikten anladığım budur. Ben olan biteni insanların en doğru şekilde en hızlı veririm. Ben olan biteni en doğru şekilde yavaş ama en detaylı şekilde veririm. Ben farklı bir açıdan sunarım. Ben çok bağımsızım. Ben şöyle korkusuzum.
Misyonunuzu başta belirlemelisiniz ve her zaman kulağınıza küpe olmalı. Çünkü bununla, bu misyonunuzla gelir alternatiflerinizin çeliştiği yerler olacak. Orada seçmeniz gereken şey gazetecilik. Eğer gazetecilik yapmak istiyorsanız. Bir sonraki aşama hedef. Bir hedef belirleyeceksiniz. Biraz önce kullandığım analoji gibi. Arabayla sabah yola çıktık da akşam nereye varacağız? Burada kullanılan güzel bir kısaltma var. SMART denir. Yani İngilizce akıllı, akıllı bir hedefiniz olması. Neyi kastediyoruz? Şöyle hedef olmaz. Sene sonunda büyüyeceğiz. Ne kadar büyüyeceksiniz? Değil mi? Ya da %10 büyüyeceğim. Tek başına yetmez. Ne kadar sürede %10 büyüyeceksiniz? Bunun adını koymak için şöyle bir sıralama yapabilirsiniz. Öncelikle spesifik olmanız lazım. Mesela diyeceksiniz ki ben işte Türkiye'deki işte online mecralar, haber mecraları arasında diyeceksiniz. Sonra measurable, yani ölçülebilir olmasa ne diyeceksiniz? Bir metrik belirleyeceksiniz kendinize. Trafikte ben %10 artacağım 6 ay sonra. 6 ay sonra dedim, bakın orada son maddemiz zamana bağlı olması lazım. Çünkü tamam büyüyeceğim ama ne kadar zamanda büyüyeceğim onu bilmem gerekiyor. Diğer ikisi de ilgili alakalı olmalı. Yani yaptığım işle ilgili olmalı. Hani şey demeyeceğim, ben kendimi en çok sevdiren mecra değil. Hayır, bana gerçekten işle alakalı bir şey söyleyin. Bir de ulaşılabilir olmalı. Yani 8 kat büyüyeceğim, 10 kat. Yani gönül ister ki hepimiz böyle büyüyelim ama bunlar mümkün değil. Böyle bir hedefi baştan belirlemeniz lazım. Hatta size tavsiyem bu sunumu izledikten sonra kendinize bir misyon belirleyin. Misyonunuzun zaten vardır da bunun adını koyun. İkincisi de smart bir hedef çıkarın. Şimdi burada başka bir kavrama geliyoruz. KPI denen, yani Key Performance Indicator, yani kritik performans göster. Bizim için bakmamız gereken en önemli metrikler neler? Yani şöyle düşünelim. Sporda mesela çok denk geliriz değil mi? Futbolda maç bittiğinde işte kaç gol atıldı en önemli ama onun dışında ne var? Kaç pas, kaç asist, ne kadar koşuldu? Basketbolda rebound, şu bu veya baktığınız zaman işte ekonominin mesela KPI'leri vardır değil mi? Enflasyona bakarsınız, gayri safi yurt içi hasıla. İşte gazetecilik işi yaparken de bizim bakabileceğimiz bazı temel metrikler var. Önce bunlara bakmamız gerekiyor. Nedir bunlar? İlki erişim. Biz kaç kişiye ulaşıyoruz? İkincisi etkileşim. Bu ulaştığımız insanlar bizim içeriğimizle nasıl etkileşiyor? Üçüncüsü de biz alelade bir takipçiyi, okuru gerçek bir üyeye veya aboneye veya bağışçıya ne oranda dönüştürebiliyoruz? Bu eğer e-ticaret yapıyor olsaydık satış olacaktı. Biz bu kadar insan ziyaret etmiş sayfamızı ama ne kadar mal sattık? Burada da bu kadar insan okumuş bu haberi ama bunların ne kadarı reklama tıklamış veya ne kadarı bize bağış yapmış, ne kadarı bize abone olmuş, ne kadarı e-mailini vererek üye olmuş gibi bazı sorular sormamız gerekiyor. Şimdi bunları açalım.
İlki erişim. Burada bunlar bu arada yani taşa yazılı şeyler değil. Siz değiştirebilirsiniz kendinize göre ama ilk akla gelenler, endüstri standardı olanlar. Erişim dediğimizde aylık ziyaretçi, yani bizi bir ay içerisinde bir yıllık bakılmaz, bir günlük, bir haftalık da değil. Bunlar aylık bazda bakmakta fayda var. Aylık kaç ziyaretçi almışız ve bunların ne kadarı tekil? Yani şu demek, bir insan 8 kez ziyaret edilse toplam ziyaretçi de sayıyoruz bunu ama tekil ziyaretçi de o insanı bir kez ziyaret ediyor. Dükkanımıza kaç farklı insan girdi bir ay boyunca? Tekil bu demek. Ziyaretçi ise toplam kaç giriş yapıldı? Etkileşim ise şu. Sayfada mesela neye bakabiliriz? Ortalama sayfa ziyaret süresi. Sayfada ne kadar zaman geçiriyor ortalama bir ziyaretçi? Sayfa sayısı girdikten sonra bir sayfaya indi, ondan sonra kaç farklı sayfaya gidiyor? Bu sizin derinliğinizi arttırır sitede. Şöyle genel bir kaide verelim bu arada. Ne kadar çok trafik alırsanız o kadar reklam geliriniz artar. Ne kadar çok etkileşim alırsanız, ne kadar çok insan ziyaret eder ve etkileşim alırsanız bu insanların sizin üyeniz, aboneniz, bağışçınız olma ihtimali de o kadar artar. O sebepten editoryal tarafın iş kısmını yapabileceği en büyük destek sayfalara sadece ucuz, hani bir kerelik gelen insan değil ama düzenli olarak sık sık ve geldikten sonra çok sayfa gezen bir okur kitlesi, ziyaretçi kitlesi yaratmak. Onun için tabii sosyal medya etkileşimleri de bir marka bilinirliği yaratmak için önemli. Ama sosyal medya kısıtlı trafik getirir. Ciddi bir Twitter fetişizmi var haber merkezlerimizde. Buna çok takılmamak lazım. Bu detaylandırılabilir, daha derine inelim ama genel bir kaydı olarak Twitter'ı tabii kullanın. Ama kesinlikle birincil metriğiniz Twitter olmamalı. Twitter takipçisi, kaç retweet alıyorum? Çok retweet alırsınız ama yapılan birçok araştırma gösteriyor ki o linke tıklanmaz. Tıklanmadığı için de okunmaz. Okunmadığı için sayfada bir derinlik, sitede derinlik olmaz. Etkileşim olmaz ve siz dönüşümü sağlayamazsınız. Ama marka bilinirliğiniz artar. Tabii ki mutlaka sosyal medyadan faydalanıyoruz. Ama o trafik mecrası değil, bilinirlik mecrası olarak düşünebiliriz. Son olarak dönüşüm, convergence. Bu da şu, ben siteme gelen insanların ne kadarını dönüştürdüm ve bunları abone, bağışçı veya üye yaptım. Abone ile üyenin farkını yine konuşacağız ama üye sadece bize mail adresini verdi. İşte sitemize girdiğinde kim olduğunu biliyoruz. Yani düzenli bir misafirimiz gibi düşün. Abone bize düzenli olarak belli bir ödeme yapıyor. Bağış ise satın alma şeklinde değil, destek şeklinde verdiği para. Bunların her birinin aylık yeni bağışçı ve abone sayısı veya toplam buradan ne kadar para kazandığımıza bakabiliriz. Bir de burada yazmıyor ama oranlayabiliriz. Yani toplam şu kadar insan geldi. Onun şu kadarı da bize abone oldu. Bu da oranı verir. Bunlar bakabileceğimiz KPI'ler. Önerim bunları devamlı gösteren bir paneliniz olsun ve düzenli olarak bakın. Haber merkezinize de paylaşın. Çünkü insanlar da bizim arabamız nereye gidiyor bilsinler. İlerleyelim.
Strateji diğer adım. Bu da nedir? Gideceğimiz yeri biliyoruz. Önce biz kim olduğumuzu biliyoruz. Misyon. Gideceğimiz yeri biliyoruz. Hedef. Strateji. Buraya giden asıl yol. Bu da nedir? Biraz önce söyleyeceğim. Biraz sonra anlatacağım. Gelir modellerinin seçimi. Orada bir hibrit yaratabiliriz. Ben öncelikle aboneliğe odaklanacağım. Ben öncelikle bağışa, reklamı da şu oranda kullanacağım gibi genel bir strateji. Ve diyeceksiniz ki misyonunuzla uyumlu olarak biz mesela yavaş gazetecilik yapıyoruz. Biz araştırmacı gazetecilik yapıyoruz. Biz en hızlıyız. Kendinizi tanımlıyorsunuz ve stratejinizi de buna göre çiziyorsunuz. Taktik ise bu büyük stratejinin altında günlük sizin faaliyetleriniz. Bu çok daha esnektir. Neden? Tamam, yani buradan buraya kabaca şöyle gideceğim ama yol üzerinde birçok zikzaklar olabilir. Geri gidebilirim, ileri gidebilirim, yavaşlayabilirim, hızlanabilirim. Taktikte esnek olmak durumundasınız. Stratejinin uygulanma aşaması diyebiliriz. Yani gün gelir, o gün sosyal medyada çok önemli bir durum vardı. Sosyal medya üzerinden bir şey çok fazla yapmak zorunda kalırsın. Gün gelir işte sahaya çok muhabir çıkarmak durumunda kalırsınız. Bu günün şartlarına göre değişir. Türkiye gibi bir ülkede özellikle taktikte esnek olmanız gerekiyor. Araçlar. Şimdi burası önemli. Neden? Araçlar sizin bütün bu söylediklerinizi yapabilmek için kullandığınız alet edevatınız. Şimdi ilkine ekip. En önemli kaynağınız insan. Bu misyon, hedef, strateji ve taktik doğrultusunda sizin ekibinizi buna göre yapılandırmanız gerekiyor. Mesela bu kadar KPI dedik vesaire, bunlardan anlayan bir insan olması lazım mutlaka. Sitenizin altyapısının derli toplu olması için ciddi bir hani teknolojiden anlayan bir insan olması lazım. Ama mesela yavaş gazetecilik yapacağım diyorsanız derinlemesine araştırma yapabilen insanlar da olmalı. Çok hızlı olmak gerekiyorsa o zaman editör masasında belki daha fazla insan oturtmalısınız. Ve teknoloji. Teknoloji altyapınızın sağlam olması gerekiyor. Burada da hani ulusalda belki çok sorun yok ama yerelde özellikle nasıl yapabileceğiz diye düşünüyor arkadaşlar. Tam o noktada işte bağış, fon, destek vesaire bu gibi şeyleri o altyapıyı kurmak için harcayabilirsiniz. İlk akla gelen büyük bir ofis kiralamak oluyor. Veya işte büyük büyük reklamlar var. Önce değil mi? Yani bir dükkan açacaksınız. Önce ne yaparsınız? Tesisatı yenilersiniz. Mutfağınızı işte paslanmaz çelikten güzel bir tesisat kurarsınız. Kapılarınızı işte tamir ettirirsiniz, duvarınızı boyatırsınız. Benzer şekilde sizin de sitenizin altyapısının derli toplu, serverlarınızın güçlü, işte eski linklerinizin yenilerle düzgün bir şekilde entegre edilmiş, arşiviniz sağlam, yedekleriniz var, belki jeneratörünüz var vesaire vesaire. Güvenlik açıkları kapatın. Bunların hepsinin oturtulması lazım. Teknoloji tarafı önemsenmezse kendi kendimize yazıyor oluruz. Buradan da hiçbir yere varamayız. Şimdi en sona geldiğimizde Misyon, içerik ve sürdürülebilirlik yani MIS. Bu üçünün aynı çizgide olması gerekiyor. Birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. En başta koyduğum misyon araştırmacı gazetecilikse ben o zaman her gün işte akan slider'da 20 tane haber copy paste olmamalı. Daha az haber vermeliyim ama derinlemesine bir haber vermeliyim. Ya da en hızlı ben olacağım diyorsam o zaman gerçekten en hızlı ben olmalıyım. En hızlı değil, ben ikinci, üçüncü veririm ama en doğrusunu veririm diyorsam hata yapmamam gerekiyor. O zaman bu içerikleri buna göre yapabilmek için gene geri dönelim. Takımımızın buna uygun olması lazım. Ve sürdürülebilirlik dediğimizde de işte gelir modellerinin de bununla uyumlu bir şekilde ilerliyor olması lazım ki biz bu yapmayı vaat ettiğimiz şeyi okurlarımıza biz böyle gazetecilik yapacağız dediğimiz şeyi gerçekten yapabiliyor olalım. Sadece bugün değil, 6 ay sonra da, 6 yıl sonra da.